Hocam abi valla.
Tansiyon yüksekliği var sanırım, değil mi? Baş ağrısı var mı?
Ee, dönem dönem oluyor.
Acaba anne babada?
Evet, annem tansiyon hastası. Aynı zamanda ilaç kullanımını da e, yapıyor. Yani genetik olarak da tabii ailede böyle bir öykü var maalesef.
Biliyor musunuz?
Evet.
Beslenmenize dikkat ediyor musunuz?
Beslenme şu şekil. Genelde e, çok sebze meyve tüketimi yapmıyorum. E,
E, tansiyon çok önemli bir konu. E, kalp krizine, böbrek yetmezliğine ve beyin kanamasına neden, neden olabilir. E, tansiyon tedavi ederken e, kişiye göre, yaşa göre e, herkesin tedavisi farklı olmalı. Yani kısacası nabza göre şerbet vermemiz gerekiyor. Ee, yaşlılarda genelde idrar sökücü ilaçlardan kaçmamız gerekiyor. Gece uykuyu bozmamak için ve idrar kaçırmamaları için. Ee, gençlerde daha çok e, sempatik aktivasyonu e, engelleyen ilaçlar veriyoruz. E, siniri, stresini azaltan ilaçlarla tedavi etmeye çalışıyoruz. Ee, aslında nedeni bulup nedene yönelik tedavi edersek daha başarılı oluyoruz bu konuda. Gençlerde en sık karşılaştığımız nedenler horlama, kilo, sağlıksız beslenme, fazla tuz tüketimi, burun tıkanıklıkları, septal deviyasyon gibi problemler daha çok tansiyonu tetikliyor. Tiroid problemleri de çok fazla tansiyonu tetikleyen durumlardır. Bu tür hastalara gerçekten araştırıp problemi bulduktan sonra tedavi edersek daha çok başarılı olabiliyoruz. Ee, yaşlı hastalarda da nabza göre şerbet derken yaşlı hastalarda da e, gerekli tedavi, işte kalp hastası için ayrı, tiroid hastası için ayrı, şeker hastası için ayrı yapmamız gerekiyor. Herkese aynı tedavi vermememiz gerekiyor. Ee, bazı besinler de e, tansiyonda bize yardımcı olabiliyor. Beslenme konusuna girmek gerekirse. Zaten sarımsak limonu halk arasında herkes biliyor. Ama nitrik oksit üzerinde durmak istiyorum biraz. Özellikle mor gıdalarda olan bir e, molekül ve damarları gevşetip tansiyonu doğal olarak düşürüyor. Bunu doğal olarak burun nefesi, derin burun nefesi alıp vererek doğal olarak oluşturabiliyoruz. Çünkü burun epitelinde sentezlenebiliyor. Gıdalarda hangisinde var? E, mor gıdalar özellikle yaban mersini, nar, e, kara lahana, mor pancar, bu tür gıdaları e, tüketirsek tansiyonda bizim için çok büyük destek e, olur. Ayrıca hastalara düzenli kontrole gelmelerini öneriyoruz. E, en fazla üç ay Da bir olması gerekiyor. Tabii daha e, e, düzelmemiş, işte kontrol altına alamamış tansiyonlar, tansiyon olan hastalara daha sık gelmelerini öneriyoruz. Ne yazık ki e, kalp krizlerinde olduğu gibi tansiyonda da yaş aşağı çekilmeye başlandı. Bu e, işte eski yaşam tarzıyla şimdiki yaşam tarzının bir olmaması nedeniyle. Şimdi eskiden insanlar çalışırdı, yerdi içerdi ama çalışırdı mutlaka. Eski tohumlarımız doğaldı, ata tohumlarıydı. Şimdi her şey bozulmaya başladı ve insanlar artık her şeyi bir düğmeyle, bir çamaşır makinesi, bir bulaşık makinesi, her şeyi bir düğmeyle hallediyorlar. Artık tarlada işte e, tarlada e, buğday sürmek de yok. E, bu yüzden e, gıda tüketimini azaltmamız lazım. Aç kalmamız gerekiyor. Gece geç saatlere kadar e, atıştırıp atıştırıp yatmamamız gerekiyor. Paketli abur cuburlar tüketmememiz gerekiyor. Ne yazık ki bunlara e, dikkat etmediğimiz için genç hastalarda da artık obezite, e, yanlış beslenme ve tansiyon e, hastalıkları çok artmaya başladı.